Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere çok güzel bir model yapacağım. Çıtı pıtı, rengarenk. Arkadaşlar yazmam fıstık yeşili, iplerim sarı, ma koyu mavi, kök yeşili arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Yorum atın, beğeni atın, eğer beğenmişseniz beğeni atın arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi iğnenizi, ipliğinizi hazırlayın, yazmanızı hazırlayın. Hep beraber yapalım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bir modelimi yapmıştım. Zürafamı da yapmıştım arkadaşlar. Şimdi hep beraber birkaç tane yapalım. İpimi buraya sabitleyeyim. Kök yeşili ipimi böyle bir iki kere dolanayım. Bu fazla ipimi keseyim arkadaşlar. Hep beraber bu ara yolları yapalım. Şimdi üç tane zürafa yapalım. Böyle. üç tane zürafamızı yapalım. Sonra çiçeğimizin yerini yapacağız arkadaşlar. Böyle arada üç tane bırakıyorum. üç de olur, dört de. Ve şimdilik üç bıraktım. Model böyle yapacağım. bir, iki, üç. Bunu hesaba koymasam bir, iki, üç. onla dört oluyor arkadaşlar. Şimdi dört tane zürafa yaptım. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha da yapalım arkadaşlar. Bu da çiçeğimin kökü olacak. Şimdi iki tane geri zürafamın içine dönelim. Kenara bir düğüm atalım. İki pırpır yapalım arkadaşlar. Bir, iki. İki pırpır yaptım. Şimdi bunun yanında biraz uzun pırpır yapacağım aynı yerde. Böyle. Bunun iki katı diyelim. Heh. Bu araya da bunu saymasak bir tane yapalım. Aşağı ineyim. Arkadaşlar aşağı indim yandaki zürafa. Bir tane de böyle arada zürafa yapalım. Bir. Bir tane de yapalım ki geri dönüş yapalım buna.
Bir. Şimdi buna geri dönüş yapalım. Bunun başına ipimi takayım, bir düğüm atalım. Böyle. Böyle. Ayarlayın, sıkıca çekin. Şimdi bu başta küçük bir pırpır. Böyle. Böyle. Bunu da sıkı yapalım. Aşağı yuvaya inelim. Böyle. Şimdi bunun yanında da iki tane pırpır normal yapalım. Büyük değil. Böyle. Bir, iki normal pırpır. Böyle çiçeğin yeri oldu arkadaşlar. Şimdi geri araya dört tane pırpır, e, zürafa yapalım. Bir tane daha kök yeşili çiçeğin yerini yapalım ki iyice öğreneniz diye. Bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinciye geri dönüş yapacağım. Böyle geri döndüm içeriye. Pırpırın içine iki tane pırpır yapalım. Böyle bir, iki. Bir tane daha aynı yuvada uzun bir pırpır yapalım. İki katı olsun böyle. Şimdi araya bir tane zürafa. Bir, <clears throat> bununla beraber iki oluyormuş. İki. Şimdi üçüncüye geri dönüş yapacağım. Geri dönüş yaptım. Zürafamın içine geri dönüş yaptım. Bu uzun bıraktım pırpırın içine ipimi sabitleyeyim arkadaşlar. Böyle. İyice çekelim. Başında küçük bir pırpır yapalım. Çiçeğin yeri olacak bura. Şimdi aşağıdaki yuvaya girelim yine. Bu da pırpır olacak arkadaşlar. Böyle bir pırpır oluştu. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada da iki tane küçük pırpır yapalım yanında. Bir, iki. Yandaki zürafaya girelim.
Böyle bu ipimi koparayım. Kök yeşilim böyle arkadaşlar. Değişecek bir şey yok. Aynısı hep. Şimdi geri döneyim, ipimi takayım. Arkadaşlar bu tepeki pırpırda ipimi sabitledim. Böyle. Bunlar çiçek yerini yapmıştım ya. Tepede bir pırpır yapmıştım. İpimi oraya sabitledim. Şimdi içinde bir üç tane pırpır yapalım. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bir tane daha yapalım. Dördüncü pırpır arkadaşlar. Dördüncü pırpırın başına geçiş yapalım. Böyle. Şimdi onun başında üç tane pırpır yapalım. Bir, iki, üç, dört, dört tane pırpır yapalım. Şimdi bu pırpırı, bütün pırpırları iğnemi takalım. Bir, iki, üç, dört. Bu ip de böyle kalsın. Bunu iki kere dolanalım arkadaşlar. Böyle. Şimdi böyle aşağı bu yuvaya inelim. Böyle. Sonra en dibe küçük, e, kök yeşili pırpırıma inelim. Böyle. Arkadaşlar böyle yana hep koyuyor zaten. Şimdi bir tane daha pırpır yapalım. Gördüğünüz gibi bu ip böyle geliyor arkadaşlar. Uzun bıraktığım için. Kesseniz de olur da böyle daha sağlam olur. Bir tane pırpır yapalım. Yaptım.
Pırpırın başına geçiş yapalım. O tepede de dört tane pırpır yapalım. Bir, arkadaşlar üç tane, dört tane pırpır yapacağım. Dört tane pırpır oldu. Şimdi bu pırpırları iğnemin üstüne alayım. Bir, iki, üç, dört. Böyle. Şimdi bir, iki. İki kere dolanalım. Tepeye doğru çekelim. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Yaptığım yere. Tam aşağı inelim. Kök yeşili pırpırıma inelim. Bir kere dolanın arkadaşlar. Alışmışım sıkı dursun diye hep iki kere dolanıyorum. Şimdi üç tane de pırpır bu yanda yapalım. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bir, iki kere dolanayım ki bu ipi keseyim. Böyle ipi keselim. Böyle oldu. Harika durdu arkadaşlar. Bunu da yapayım. Aslında böyle yeterli de bir tane daha da mavi yapalım ki ya da başka bir renk güzel dursun diye. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Harika. Çok güzel durdu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Sonra bunu da ekledim arkadaşlar. Bu mavi rengi de ekledim. Daha da yakıştı. Arkadaşlar şimdiden yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.